Konu var. Bot
Bunun öncesi var mı? Tam bunun öncesi yok.
Bu yıllarda çok fazla konuşulan bir konu var. Bot atılması.
Evet.
Yani bir bakıyoruz Spotify Top 50'ye, Top 100'e hiç adını duymadığımız sanatçılar ya da bazı adını duyduğumuz sanatçının 15 şarkısı aynı anda ilk 10'a giriyor, ilk 20'ye, ilk 30'a giriyor.
Bu Orkun'un yeni videosunda.
İlk sorum, sektörde bot kullanıldığını düşünüyor
Ekran mı diyorsun? Pardon, duymadım. Vereyim kankası. Geldi mi?
musun?
Evet. Yoğun.
True.
Niye böyle bu?
Yani bence bunu yapanların direkt sanatçılar olduğunu düşünmüyorum. Biraz da böyle hani bu işe sonradan girip para kazanma odaklı insanlar var.
Ben bunu izledim.
Bu işten para kazanmak için yapan insanlar. Tabii para kazanmak için de stream önemli. Streamle algı yapabiliyorsun çok kolay. O yüzden sanatçılarını yapıyorlar diye biliyorum zaten.
Uzi'nin doğruları söylemiş.
Ama ben kesin bir şey söylemek istemiyorum zaten.
Kanka çok komik bu.
Yani direkt gözümle görmediğim için. Ama duyuyoruz yani. Para kazanmak olay.
Peki sanatçıların haberi oluyor mu sence bundan, yoksa onlara söylemeden mi yapıyor?
Yani bence olan da vardır, olmayan da vardır. Yani kesin birinin üstüne bir şey atamıyorum ama bildiği halde bu işi yapabilen insanlar var.
Peki şimdiki sorumuz da tam bunun için geliyor o zaman. Sen hiç kendi şarkılarında bot kullandın mı?
Hiç basmadım. Çok da karşıyım zaten buna.
Yanlış.
True.
Hı? Güzel. Yani çünkü şey olsaydı <laughs> sen bot kullanmış çıksaydın önceki her şey <laughs> aynen nanay oluyordu.
Harbi fena fena patlardık yani.
Tamam, böyle bir muhabbet var. Demek ki sallıyor. Bunun üzerine Ebo canlı yayın açıyor.
Vermeden
50 bin ne? 50 bin.
bir de en büyük kaşarlık ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çok özür dilerim hepinizden. Hepinizden, ailelerden, kız kardeşlerden. Benim biraz dilim böyle. Çok özür diliyorum sizden. Dediğim gibi eğer bu muhabbetlere tanık olmak istemiyorsunuz lütfen canlı yayında çıkın, ben rahat rahat konuşayım. Çünkü içimde ukde kalıyor. Size karşı bu şekilde konuşmak istemiyorum. İşlerine ukde oluyor, çıkıp bot diyorlar. İşte bu Uzi gibi şarkıları dinlenmeyen sanatçılar var ya, her hafta okey döner gibi dönenler, yaptıkları albümler, şarkılar dinlenmiyor. Çıkıp ismimizi vermeden
Chat'e bak arkadaşlar, şöyle bir muhabbet var. Instagram chat'i bütün mesajları almıyor. Attığınız mesaj gitmeyebiliyor yayına.
ama biliniyor. Son dönemlerde işte girilen,
Ya benim 1000 izlenen Instagram yayınımda da bütün chat'teki mesajlar gözükmüyordu.
az önce bir tane
O biraz farklı Instagram'da.
kesite gördüm. Son dönemlerde girilen, piyasaya giren, amacı para olan işte tayfa mı, yapımcılar mı ne, onlar bot kullanıyor. Oğlum azıcık adam olsan, bak sana buradan sesleniyorum. Aradım telefonu, telefona cevap verdin. Azıcık adam olsan zaten hani seni daha öncesinde de bir tane diss muhabbeti vardı. Aradığımda demezdin ya keke işte biz seninle ne sorunumuz olabilir? Keke yanlış anladın, biz sana demiyoruz, şöyle demiyoruz. Ki ben adımı kullanmadan bana diss atan karımdır dedim. Çok özür diliyorum hepinizden tekrardan. Böyle bir tweet de attım. O da biliyor. Ona da söyledim sen attım diye. Benim adımı vermeden sözde bana gönderme yapıyor. Bu kolpacılar, bunların hayatta hiçbir ya başarısı yok demeyeyim. İlla kendi başları vardır. Bunların hayatta bir tane icraatı yok. Yedirmişler bir kere kolpalarını. İşte Takipçilere, küçük çocuklara. Yok asarız, keseriz, şunu yaparız, bunu yaparız. Oğlum azıcık adamsanız arayın beni, ben sizle telefonda konuşalım. Bu sosyal medya kaşarlığı bize göre değil. Bize yakışmıyor böyle sosyal medyadan böyle birbirine gönderme yapmak, şunu yapmak. Her gün çıkıp bir gün çıkıyor tayfası, bir gün bilmem tepkiye, bir gün çakala, bir gün atiye. Oğlum sanatınızla konuşun lan. Biz sizin sanatınızı izlemek istiyoruz burada. Streamlerinizi görmek istiyoruz. Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum sen niye benimle proje yaptın o zaman? He, paranı vermedin mi senin? Bitmişler, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yok bot yok. Oğlum kendinizi böyle avutmayın lan. Hiçbiri bot değil. Hiçbiri bot değil. Sen biliyorsun konserleriniz bir tane bilet satamıyorsunuz. Sürekli konser iptali, sürekli konser iptali diye etrafta kulağımıza bilgiler geliyor. Biz insanlara bakın, ben bütün sanatçılarımın her şeyden önce diyorum ki ben sanatçı alıyorsam karakteri önemli. Aldığım her sanatçıyı da siz dışarıdan görüyorsunuz. Diyorum ki arkadaşlar kavgaya gerek yok, tartışmaya gerek yok. Kavga ise en kralı var oğlum bizde. Biz göstermeyi hani göstermiyoruz diye size yani takipçilere göstermiyoruz diye hani bunlar bizi iyice şey falan sanmaya başlar. Çocukları sanmışlar. Bunlar kolpacı arkadaşlar. Bunların kolpasını yemeyin. Bunların hayatta bir tane bile icraatı yok. Bakın icraatleri olsa biri benim hakkımda böyle konuşsa ben ya kendimi öldürtürüm ya karşı tarafı öldürürüm. Bakın şimdi bakalım ne olacak, ben merak ediyorum. Amına kodumun kolpacılarına bak ya. Bir gün çıkarlar bot derler. Bir gün çıkarlar Emirhan'a sallarlar. Bir gün çıkarlar Atiye sallarlar. Bir gün çıkar Tepki'ye sallar. Bir gün çıkar
Abi bu sinirle yayın açılmaması lazımmış ya.
bilmem motivesine sallar. Oğlum sanatınız konuşsun sosyal medyada. Siz niye böyle kolpacılık yapıyorsunuz?
Yani bir sinirle yayın açılmaması lazım.
Yok suç işlemişim işte bilmem
Bugün soruya bakacağım bundan sonra. Ben çok hiçbir şey bilmiyorum.
yakalanmadım mı ne? Sanatınızla konuşun oğlum sosyal medyada. Gelin bize sanatınızla gelin, sizi sanatınızla. Şimdi ağır konuşacağım, konuşmak istemiyorum. Bizi gelin bakın top 50'ye parçalarınız girmiyor. Olabilir kardeşim. Ne yapmanız gerekiyor? Bizim de yeri geliyor, zamanı geliyor, parçalarımız girmiyor. Biz gidip kimseye iftira atmıyoruz. Kimseyi yanlış ithamlarla bırakmıyoruz. Siz gördünüz mü biz sosyal medyadan biriyle tartışmaya, içine girmeye bahane arıyor muyuz? Her hafta çıktıkları programlar izlenmiyor diye insanların adını kullanarak izleniyorlar. İşte normalde ben bu primi vermeyecektim. Dediğim gibi onları boş yere prim veriyor aslında ama onların bu cevabı alması gerekiyordu. Tayfalarındaki kardeşlerine sahip çıkmıyorlar. Sözde en büyük dost onlar. Tayfalarındaki kardeşler hepsi benim öz kardeşim gibi. Yanımda çalışan kardeşler hepsi benim yanımdalar. Hepsi biliyor bu durumu. Sosyal medyaya biz yansıtmak istemiyoruz bunları. Diyoruz ki yakışmaz, millet bize güler. Sosyal medyadan kavga, yıl olmuş 2025. Çocuk muyuz biz ya diyoruz. Bir çıkıyorum bir gün bir uyanıyorum ona sallamış bizden. Bir gün buna sallamış. Zamanında Utku'nun hatırlıyor musunuz şey vardı. Bütün toplar bir şirkette diye. İşte sözde Emirhan, label falan. Bir tayfa vardı. Universal dedi. Bakın şimdi label Universal'da. Ben şimdi label'a da buradan bir şey söylemek istiyorum. Label Universal'da. Oğlum hani top dediğin adamın şirketine gittin. He, şarkıların sıçtı, bitirdin oğlum kendini, batırdın, okey dönüyorsun lan. Ben sosyal medyadan bu tarz
Uzi Universal'a mı girmiş?
Label demedi mi?
Yo, Uzi'ye diyor ya.
Ben label'a dedim. Label'a dedi onu ya.
Evet. Uzi de girdi.
Ha, o da mı?
Ha.
Konuşmak istemiyorum.
Yok, label'a demiyor oğlum.
Ben şimdi yurt dışındayım.
Oğlum orada label'a dedi.
Hayır, şey diyor.
Neyse.
Ya label da oraya gitmiş, bu da oraya gitmiş. Sen oraya giden laf atmışsın. Sen niye giriyorsun diyor.
Tamam mı? Türkiye'ye geldiğim gibi de zaten onları yüz göze çağıracağım.
Ben label'a salladı diye anladım da. Pardon.
Yok.
Bir konuşacağım onlarla. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya? Utanıyoruz artık. Bak Ati az önce canlı yayın açtı. Dedi ki işte İbo bize, ya İbo bana rica etti işte kavga etmeyeyim, şunu yapmayın, bunu yapmayın, hani kimseye kurulmayın falan demeye. Ben Ati'nin yayınına yazdım, mesajım gitmedi oraya. Oğlum ben böyle bir şey söylemiyorum insanlara. Hakkınızı kimseye bırakmayın. Hele ki böyle çakkal çukallara boyun yani buradan kardeşlerime arkadaşlarıma sesleniyorum. Böyle çakkal çukala çok fazla şey yapmayın.
Çakal çukal.
Bunlar kim oğlum? Bunlar kolpacının önde gideni. Bunların ne icraatını duydunuz siz? Şarkılarında asarız keseriz. Neyse şimdi bir şey diyeceğim olmayacak, yakışmayacak bana. Bak nasıl sinirlendim ya. Yemeyin arkadaşlar, böyle kolpacıları yemeyin. Sırf bunlar bizim haterlarımızdan besleniyor. Bunların yani yaptıkları ortada. Şarkıları dinlenmiyor, bot. Ne oğlum, sizin şarkılarınız dinlenirken niye millete bot demiyordunuz o zaman? Sorarım ben bunu size. Madem bot niye kanıtlamıyorsun? Kekeliyorsun orada. Yok işte ben görmedim ama kimseye de şey yapmayayım ama bot kullanıyorlar. Yeni çıkan yapımcılar. Oğlum çıkarıp göstermezsen namussuz, şerefsiz, adisin lan. He, çıkar kanıtlamazsan adam değilsin oğlum. Bak ben kendimden bu kadar emin konuşuyorum. Eğer ki benim bot attığımı ne bileyim stream bizim sanatçıların çıkarmazsan adam değilsin oğlum. Getir bana kanıtla, getirin bana kanıtlayın bot attığımı. Namusum şerefim üzerine size yemin ediyorum ki ne isterlerse onu yapacağım ya. Ya ellerini ayaklarını öpeceğim ya. Ama böyle adilere, böyle çakallara prim vermeyin, inanmayın. Bunların programları izlenmiyor, şarkıları dinlenmiyor. İnsanlar artık bunların hayatını merak etmiyor. Çünkü kendilerini geliştirmediler. Bakın bizden Allah'a şükürler olsun bunu ya böyle sanki kendimizi övüyormuş gibi. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bizim sahnelerimiz ortada, yaptığımız parçalar ortada. Kim beğenir, kimi beğenmez. Ne bileyim kimine hitap eder etmez. Ama sürekli herkes tayfadan herkes bir şey üzerine koymaya çalışıyor. Bizim rakiplerimizden de başarılı olanlar var. Bak label'a aslan gibi çocuk. Evet eskiden kardeştik, arkadaştık, beraber yol yürüdük. Çocuk gitti kendine ne güzel bak biz de yarış halinde. Biz her gün oturuyoruz kendi içimizde bunu tebrik ediyoruz. Bir gün birimiz çıkıp da label için bot atıyor, sahte stream işte şöyle böyle demedik aman okuyayım. Çocuğu geçtiğimizde çocuğa gönderme yaptık. Çocuk geçtiğinde çocuk bana gönderme yaptı aslan gibi. Ki hiçbir şey de demedik. Helal olsun dedik kendi aramızda. Ama böyle bot atıyor oğlum. Şimdi bir şey karı gibi saklanmayın lan böyle bahanelerin arkasında.
Yok abi, chat'e abone modunu almayın. Saygı çerçevesinde herkes yorum yapabilir. Yani en kötü benim chatim atmaz. Burada yorumlara yazar, anladın mı? Açın abi chat'i. Chat'i açın ya. Buraya yazmaz, başka yere yazar. Yani yazmak isteyen yazar. Şundan söylüyorum, saygıyı bozmayın abi. Şimdi dinledim. Bu arada net Ebo'ya gönderme burada. Hani Ebo'nun şeyden biliyorum. Hani şey diyor ya, ben müzik piyasasına para için girdim. Uzi Ebo'ya söylüyor. Ebo niye alındı diyen var. Yani besbelli.
Onun dışında ben şeyi de yanlış buluyorum. Yani bu kadar ünlü olduktan sonra ben sosyal medyaya taşımayın, araba araşın. İkincisi Ebo bence bu sinirli gram yayın açmaması lazımdı. Oturup bunu sosyal medyaya devamını taşıtan da Ebo bence. Hiç gerek yok. Uzun storiesini açacağım şimdi. Devam edeceğim. Hiç gerek yok. Hani böyle bir cümle kuruyorsan yayını açıp yorum yapmayacaksın. Direkt arayacaksın. Böyle böyle. Bence doğrusu bu. Eğer böyle bir şey varsa aralarında. Ben uzağım bu muhabbeti pek bilmiyordum. Ama dediği gibi yani sosyal medyaya taşıma diyorsa direkt yayın açmayacaktın. Direkt arayacaktın, söyleyecekti. Aramış zaten açmamış. Ha, açmamış. Ha, açmadıktan sonra bunu yapmış. Ha, o zaman bilemem. O zaman tamam. Şimdi belli çok sinirli. Neyse bir de Uzi'nin sorularına bakalım. Ati de bir şeyler söylemiş. Uzi aramadı değil mi? Dur bakalım.
Selamünaleyküm. Dünden beri müsait bir ortamda değildim. Tabii ki yazılan, çizilen, söylenen her şeyi duydum, gördüm. O zamandan beri
Ati'yi aç.
Kanka bir şey soracağım ben.
Hı.
Volt'un olayla ilgisi mi var?
Yo.
Ha, ne bileyim.
Volt'un alakalı oğlum.
Sorunca hani çıktı bir tane.
Nereden bulacağım Ati'yi?
Yaz YouTube'a yaz, çıkıyor direkt ya.
Selam.
Ati açıklama falan yaz, çıkıyor.
Ha, okey.
Tam direkt kendi yerine sararsın ya.
Bir şarkı kesitinde Ati 242'ye diss attığın iddia edilmişti. O göndermeli şarkı sözleri gerçekten Ati'ye miydi?
Evet, Atiye.
King Magazine.
Demişken ben o zaman
Müzik ne alaka ya?
ben bu arada ben olsam dillendirmezdim tekrardan bu konuyu. Yani derdim Orkun'a bu konuyu bunu koymayalım derdim ama canı sağ olsun. Madem dillendirdi ben de o zaman söyleyeyim. Şimdi bu çakal muhabbetinde, kesit muhabbetinde ilk gördüğümde biz İbo ile beraber Bursa Inferno'daydık, tamam mı?
Telif.
Biz gördük bunu, ben Utku'ya mesaj attım. Dedim ki kardeşim sana dedim yakışıyor mu dedim böyle bir muhabbet. Dedim benim sana dedim bir yanlışım mı oldu gibilerinden. Ondan sonra dedim sen bizi nasıl bir pozisyona sokmak istiyorsun karşılıklı diye sordum. O dedi ki sen nasıl bir adamdın ve nasıl bir adam oldun işte Çakal'a sen ana bacı sövmemiş miydin? İşte hani dövecektin işte beynimden vurulmuşa döndüm işte muhabbet böyle olunca diye. Sonra biz orada konuyu dedim bak böyleyken böyle çocuk çünkü bak o zaman Çakal Eskişehir'de bunlar Instagram'ları patlatan bir tayfaydı. Dar rap bile
Şey muhabbet değil mi? Çakal Ati'nin anasına sövüyor. Ati de diyor ki ben bunu döveceğim. Gördüğüm yerde döveceğim, o muhabbet değil mi?
Herkes evet yazıyor.
Fandı yani, tamam mı? Bana uyuz olup böyle bir ses kaydı çıkmış. Bu sonradan bana geldiğinde çocuk artık yalvar yakar 3-4 yıldır benden özür diliyor. Program program çıkıp özür diliyor. En sonunda kıramayacağım bir insan İbo dedi ki kardeşim yapma dedi amına koyayım bunu. Barış dedi, ben de adamla barıştım, tamam mı kardeşim?
Bak bunda ben bir şey görmüyorum bak. Adam diyor ki ben bunu döveceğim. Ben bunu vuracağım. Ağzımı bunu kıracağım diyor. Karşı taraf özür diliyor. Yaptığını yanlış olduğunu söylüyor. Bir tane çok kez özür diliyor. Sonra araya arabulucu biri giriyor. Barıştırıyor. Dövmüyor. Zaten şiddete karşı olmamız lazım. Burada olgunluk bu bence. Affetmiş. Hiçbir problem yok bence burada.
Ondan sonra biz Utku'yla böyle böyle bu konuyu konuşup diye anlaştık. Ondan sonra o Londra'daydı işte,
Ya niye gibi ya bir de niye bir insan birbirini dövüyor? Ben onu anlamadım.
buluşamadık. Bu sefer benim Almanya'dan kuzenlerim geldi. Buluşamadık. Üçüncü gün buluşacağımızda ben aradım Utku'yu, müsait değilim dedi, arayacağım dedi. Yazdım, cevap vermedi, buluşamadık. Ha ben niye canlı yayında biz Utku'yla konuştuk, hallettik diye söyledim. Çünkü başında söylediğim gibi biz konuyu artık aramızdaki sıkıntıları konuşup halletmeye getirdik. Yoksa dedim ya bize nasıl bir pozisyonu nereye sürüklüyorsun diye.
Flow yapıyor.
O konuyu oradan ayırdık, anladın mı? Yani ben Utku'yla aslında bakarsanız barışacağımı düşünüyordum. Ama olmadı, nedenini bilmiyorum yani. Utku kendisiyle mi alakalı, çevresindeki insanlarla mı alakalı bir kurukluğu var kardeşim, anladın mı? Bilmiyorum. Yine canı sağ olsun diyorum. Genel olarak neye sinirim bozuldu onu söyleyeyim. Bu rap sayfalarının altında arkadaşlar böyle sürekli bir edit çıkarma, işte yorumlar, bakın arkadaşlar size şunu söyleyeyim.
Maserati bu. Şimdi bir şey daha soracağım. Şu diss parçası var ya. Uzi'nin. Ati'ye atıldı denen. Şöyle muhabbet var mı? Siz daha iyi biliyorsunuz. Ati Uzi'yi arıyor, diyor ki sen bana burada benden mi bahsettin? Uzi diyor ki hayır. Böyle muhabbet var mı? Kanıt yok. Yani söylenen bu. Değil mi? Kanıt yok. Söylenen bu. Ama işte hayır, burada evet diyor ya. Buradan sonra bu muhabbet patlıyor.
Ben 50 defa özür diledi ve barıştım. Bak ben o zamanlar Emirhan'a vuracaktım. Şimdi bak yine tekrar gitmiş olsun, çocuk vuruldu. İlk hastaneye gidenlerden bir
Evet Uzi dedi ama hani buradan sonra patlıyor ya muhabbetler. Hani bunun öncesinde hayır sana atmadım muhabbet döndü de burada bu soru soruluyor ve evet deyip ters mi düşüyorlar? Yani yoksa ben de burada dinleyip ben de derim Atiye diyor.
tanesi bendim. Hayat böyle bir şey, tamam mı?
Belli değil. Yani anladım.
Ve ben gün geçtikçe her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum, değiştirmeye çalışıyorum ve değiştirdiğimi düşünüyorum bir nebze.
Sıkıntı küçük.
Çünkü inanın ki bana hak eden hakkını verme konusunda çok yetenekliyim yani, tamam mı? Rap kadar yetenekliyim diyeyim size. Yani benim bir tane cezam uyuşturucu falan değil, onu size söyleyeyim yani. Ki bundan dolayı da çok pişmanım, bununla övünmüyorum. Bu benim aile hayatımı bile etkiledi. Hani hayatımın en birinci noktasındaki sıkıntım benim bu olaylarım, anladın mı? Ama kendimi değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyorum.
O yüzden hani bu tarz şeylere, polemiklere beni sokmayın. Beni hani <clears throat> editlerde altta işte şöyle böyle yazıyorsunuz. Kardeşim beni bilen biliyor. Benim çevremi bilen biliyor. O yüzden ben kimseye kendimi şey yapmak, ispat etmek durumunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Bu editlerden meditlerden salın. Bakın ben şarkı sözlerimde bile onu vuracağız, onu şey yapacağız, edeceğiz diye bir insan değilim. Böyle bir
Öncesinde Uzi kesin bu Ati'ye diye açıklama yapmamıştı. Ati Uzi'ye yazıp tatlıya bağlamıştı ama programda evet deyince izleyici de duyurmuş oldu ondan dolayı. Ha. Ha böyle bir disten sonra araları tatlıya bağlanıyor. Ama burada tekrardan canlanınca falan filan insanlara dayılıyor. Falan filan.
kitlem yok. Ben kendimi değiştirdim, geliştirmeye çalışıyorum. Artık bu saatten sonra ben dostluğun 10 numara
Ya da bir şey o adam sallıyor okudum. Hayır ya bak biri salladı yeni götünden bir şey attı onu okuduk. Tatlıya bağlanmıyor. Ortada kalıyor. Ha, konu kapanmıyor tamam.
bir şey olduğunu anladım arkadaşlar. Anladın mı?
Tamam hemen ileri toparladık.
İnsanlara kurulmak yerine birlik olmanın, mütevazi olmanın, saygı göstermenin her zaman çok daha fazla işe yaradığını ben anladım.
Götten bilgi geldi.
Dediğim gibi ben Utku'nun yerinde olsam Orkun'dan rica ederdim. Derdim ki hani bu soruyu geçelim çünkü biz hani yani biz seviyorduk Utku'yla birbirimizi. Ben söyleyeyim size, onun da bana o kadar kırılmasının sebebi o. Benim de ona kırılma sebebim bu. Ama bir şekilde hani hayat bizi yollarımızı kesiştirmiyor. Yapacak bir şey yok. Ben tekrar mesela kırıldım şu anda o konuyu tekrar dillendirdiği için. Dediğim gibi hani bu canlı yayınım da anladın mı? Bu Utku'ya bir canlı yayın değil, herkese bir canlı yayın bu. Hani çünkü ben benim üzerimde böyle bir algı yaratmaya çalışılıyor ya, hani Ati çok değişti, işte Ati, işte eski Ati nerede, işte şöyle böyle. Abi ben eski Ati değilim, tamam mı? Bunu kabul ediyorum. Ben daha kendimi vizyonlu birine dönüştürmeye çalışıyorum. Daha hırgürden uzak çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ondan dolayı bırakın, daha siz de bak, siz de negatif enerji saçmayın, anladın mı? Bu salak saçma yorumları yapmayın. Herkes kendi hayatına baksın.
Ya uzatmayın aramızdaki muhabbet falan filan diyor. Kırıldım diyor. Keşke böyle olmasaydı falan filan demiş.
Falan filan demiyor ama çok. Onu da söyleyeyim sen.
Yani tabii falan filan demiyor oğlum. Oturup da tekrardan mı anlatıyor falan filan demiyor yani.
<laughs>
Ben o cümleyi kullanmak istemiyorum.
Adam 6 dakika konuşuyor. Adam geldi falan filan diyor. Falan filan dedikten sonra bir falan filan daha dedi.
Bu muhabbetlerden sonra 3 saat önce şu anki zaman dilimine göre Uzi bir story atıyor.
Selamünaleyküm.
Uzun 4-5 story.
Dünden beri müsait bir ortamda değildim. Tabii ki yazılan, çizilen, söylenen her şeyi duydum, gördüm. O zamandan beri kendimi müsait bir ana geçmek için tutuyorum. Bir şey söylemiyorum. Öncelikle şöyle bir şey var. Benim katıldığım program yalanların açığa çıkması konseptli bir program. Tamam mı? O programda da Orkun bana bir soru sordu ve bu sorulan soruların hiçbirini önceden bize söylemedi. Sorsaydı da biz zaten çıkarttırmazdık büyük ihtimal. Çünkü zaten orada kendimizi kanıtlama amacıyla gittiğimiz bir yer.
Orada hemfikiriz bu arada. Harbiden sorulmayacak sorular sorup cevaplanmış. Harbiden drama olacak sorular sorulmuş. Cevaplanmış.
Öyle bir program. Bana sorulan bot basma mevzusuyla ilgili bir sorulan soru var. Ben o soruya yalan cevap verdiğimde tamam makine ötecek. Yine zaten aynı cevabı vermiş olacağım. Ben yine kimsenin üstüne algı yapmama amaçlı İsim vermeden konuştum konuşacağımı ve bir arkadaş İbo götü çok fazla yandığı için üstüne alınmış. Bana böyle ağza alınmayacak şeyler söylemiş. Öncelikle İbo, sen daha düne kadar bizim götümüzde dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Ne oldu bu kadar kinli oldun bize amına koyayım? Bir şeyleri üstüne alınıyorsun, orada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun hakkımızda. Amına kodumun çakalı seni.
Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım.
Bana diyorsun ki yok işte aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum.
Mesela.
Sosyal medyaya taşımayalım bunları falan filan diyorsun. Instagram'dan yazıp numaramı istemek zor mu geldi?
Bak, tek çözümünü söyleyeyim arkadaşlar. Organize Ebo yalan makinesi. Bu soruların hepsi soruluyor.
Ya çakal seni.
Olay küçük.
Gidiyorsun Instagram'da yayın açıyorsun, millete şov yapıyorsun. Yok icraatı yok şöyle böyle. Sen biliyorsun oğlum bizim icraatlarımızı. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk amına koyayım rap piyasasında. Ne anlatıyorsun amına koyayım? Yok çıkıyorsun diyorsun ki işte biz beraber iş yapmadık mı, senin paranı vermedim mi? Oğlum sen zaten benimle iş yaptığında bot olma ihtimali var mı? Bir ya da ikinci işindi. Botflex Table Montiego düetini yaptın, sonra benle olan düeti yaptın. Aslanlar gibi paramı aldım, aslanlar gibi şarkı teslim ettim oğlum size. Neye yani, botla ne alakası var? Bot olduğunu bilseydik de sana paranı geri verirdik, o şarkıyı da kaldırtırdık. O şarkıda bot yoktu zaten. Senin o kadar bir cürmün yoktu bunu yaptığında. Anladın mı? Yayınlarında bile benim şarkılarımı dinliyorsun. Sonra diyorsun ki ne başarıları var. Oğlum benim 3,5 milyar streamim var lan. Ben bir yıldır bir şey yapmıyorum, bir yıl yattım diye mi amına koyayım şimdi konuşabiliyorsun? Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum dinlenmenin peşine koşayım. Dinlenmek istesem yine yapar, yine koyar çocuğu, yine geçerim. Görürsün bundan sonra da dinleniyor muyum, dinlenmiyor muyum? Anladın mı? Sen mi bana öğretiyorsun piyasayı amına koyayım? Çakal seni. Atiye niye sallıyormuş, Motive'ye niye sallıyormuş, Atiye Çakal'a niye sallıyormuş?
Çakal.
Oğlum bunların hepsi benim arkadaşımdı zaten lan zamanında. Bunların hepsi benim görüştüğüm adamlardı. Senin onların biriyle diyaloğun yoktu oğlum benim aramda bu sıkıntılar yaşandığında. Sen bir tanesini tanımıyordun oğlum. Şu an yanında gezdirdiğin adamların hepsine zamanında laf ediyordun oğlum zaten. Şimdi mi dostun oldu bunlar? Ederim etmem sana ne amına koyayım? Sana mı kaldı bu? Yok diyorsun ki işte daha yanındaki adamlara sahip çıkmıyorlar. İşte onların hepsi benim yanımda falan. Bizim yanımızdaki adamlar adam olmuş olsaydı zaten şu an senin yanında olmazlardı. Biz adam değil diye yanımızdan yolladık da sen yanına aldın. Biz senin niyetini de biliyoruz onları niye yanına aldığını. Anladın mı? 10 senelik arkadaşlarımız hala yanımızda bizim. Aramızdan bir iki kişi eksildi eksilmedi.
Senin eski arkadaşların neredeler oğlum? Yok bütün toplar bir şirkette falan demişim de sonra gitmişim Universal'a girmişim. Sen cahil misin oğlum? Universal dünya çapında bilinen bir şirket. Kamil, label'ın şirketi mi amına koyayım? Bu kadar salakça bir açıklama olabilir mi? Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu? Nasıl bir hasetin var bize? Bana diyorsun ki işte önceki mevzuda da seni karım bana ismimi vermeden sallayan karımdır dedim. Ondan sonra bunu aradım diyor. Sen mi beni aradın, ben mi seni aradım? Ha? Sana dedim ki bu lafları bana mı söylüyorsun? Sen bana dedin ki o şarkıdaki söz banaysa ben de bunu sana yazdım. Oğlum diyorum bana mı söylüyorsun bunları? Diyorsun ki o şarkıdaki söz eğer banaysa sana yazdım. Gel dedim İbo oturalım konuşalım. Çıkıp gelmedin mi oğlum? Ha? Oturduk manzarada konuştuk. Tek başınaydın. Benim yanımda bir Ose vardı benim yanımda. Bir kişi daha vardı. Mod vardı büyük ihtimal. Gayet hoş sohbet yaptık orada. Niye böyle sanki gelip bizi ezmişsin aşağılamışsın gibi konuşuyorsun ki? Sen yapabilir misin oğlum böyle bir şey? Benim size diyeceklerim bu kadar. Dediğin gibi İbo bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık. Bir tane Scarface gömleği giyince Scarface olmuyorsun ağzına bir tane pro koyunca. Tamam. Dediğin gibi olsun, bakalım neler oluyor bundan sonra.
Yok mu yenisi? Dedim girmeyelim diye.
<chuckles>
Dedim ben size girmeyelim diye. Film gibi oğlum bu. Gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor.
Film gibiydi valla.
Onun dramayı takip ettim. Yenisi çıkarsa önüme gelsin. Geri dönmezse takipten çıkarım ama. Ben söylüyorum. Bunun tek bir çözümü var. Çok fazla yukarıda bilgi var. Biri ben aradım, diğeri ben aradım diyor. Diğeri ben bot basmam, sen bot bastın diyor. Biri öyle diyor, biri böyle. Hani kanıt olarak hiçbir şey yok. Bunun kanıtlanması için harbici yalan makinesine oturacaklar Ebo'yu da. Soracaklar. Ha, o zaman belli olur. Anladınız mı? Biz onu bekleyeceğiz. Şu an haklılık payı biri daha iyi konuşmuş olur sadece şu an. Tek yapabileceğim biri daha iyi konuşmuş. Ama doğruluk için oturması çıkması lazım. Benim kendi şahsi düşüncem. Bakalım. Label story bak. Label story mi bak? Label ne alaka şey yapmışım kızlar. Vallahi perfect.
Şarkı atmış değil mi? Da <chuckles>
Kanka Level'ın dünya sikinde değil, takılıyor ya.
Baba por sürer.
O Label'ın favorisi Barış da buradaymış.
Ben dün Eyvallah dostum. Dünkü storiesini görmen lazım. Gençler saçım nasıl? Aha bak bak.
Aha önüme çıktı da.
Level, o ara Level'ın storiesi bak.
Bu mu?
Dramalar dönüyor, Level'ın story'e bak, izle.
Burada bir yerde var mı?
Oğlum benim yeni stil nasıl beyler? Bir şu saçı bir alkışlayın.
Label haklı. Label story oğlum neye Alara biçim atmış.
Ya adamın da abi ben Level'ı bu yüzden seviyorum. Adamın dünya sikinde değil. Alkışlayın saçımı. Alkışla.
Yok bir şey açıkçası. Soru bu muydu? <laughs> Alora mi? Saç muhabbeti.
Kanka hadi LoL girelim.
<laughs> Ali Rıza. Dediğim gibi olması gereken benim açımdan, benim kendi fikrimce, ya ben de bir izleyen, dinleyenim maksimum. Benim kendi düşüncem yalan makinesi çıkılıp muhabbetin konuşulması kanıtlı bir şekilde sadece bu olur. Otur mesaj gösterecek bir şey değil. Volt kanka bu arada bir şey yok kanka, gel buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Benim düşüncemi söylemem yanlış olur bu konuda. Çünkü ben ne dersem tarafsız da yorum yapsam. Şimdi ben bir tarafın yanında çalıştığım için bana gelip yapacağım yorumdan beni vuracaklar.
Ya ben senin adına konuşayım.
Anladın mı?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Hani yok taraflı yorum yapıyorsun, yok bilmem ne falan diye.
Volt arkadaşlar, Volt ekmek yediği bir yer. Oturup da Volt bir şey diyemez. Senden zaten bir şey demelerine hayır.
Abi ekmek yediğimi de geçtim artık. Bak bir şey söyleyeceğim.
Sen de
Ekmek yediğimi de geçtim kanka. O adam benim öz abim, anladın mı? Ciddi söylüyorum, öz abim amına koyayım.
ya ben o yüzden sana bir şey diyemem arkadaş. Şöyle harbici çok kötü zamanla yardım etmiş biri. O yüzden Volt'tan bir şey demesini bekleyemeyiz. Harbi çok kötü. Volt'un çok kötü zamanlarında gerçekten bir arkadaşının yanında olmayıp onun yanında olduğu dönemler. Volt'tan bir şey beklemiyor. Zaten insan senden de bir şey beklemiyor. Bir şey söylemeni beklemiyor yani.
Ya yok chat boş yapıyor da kanka, ben ona kuruldum.
Ha, yo, normal oğlum ya. İnsanlar şu an iki taraflı bölündükleri için bir şey olmaz. Ben bir şey hallederim yani. Senden zaten bir şey beklemiyor. Be bu arada abi niye sövüyorsun? Niye böylesiniz? Niye millet
Onu diyorum işte, anladın mı?
niye böyle oldunuz? Hayır chat'i aç. İlker cevap yani böyle değiller. Subchat'te kalmasın abi. İnsanlara bu yaştan sonra küfür edilmemesi gerektiğini, bir kişiye karşı küfür edilmemesi lazım.
Harbi harbi subchat'te kalmasın ya.
Hayır hayır. Tabii canım, etmeyin, gerek yok.
Abi insanlar konuşur. Ben kimsenin de
Hayır hayır hayır. Sen bir şey deme, ben ele alayım ya.
Yo, ben kimseye bir şey demiyorum. Ben kimseyi banlamıyorum da timeout da atmıyorum kanka. Yani insan istediğini söyleyebilirler.
Tabii canım.
Benlik sorun yok.
Ve ben şunu söylüyorum. Kimseye sövmeyin. Burada bir muhabbet var. Oradan ekmek yiyor ve ben kendim biliyorum. Gerçekten Volt'a abilik hani gerçekten çok kötü zamanında.
Dostum kimsenin bak bu muhabbetlerin bile size sunulduğu kadarını biliyorsunuz.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Anladınız mı?
Evet.
Hiç kimsenin iç dünyasını bilmiyorsunuz. Ya burada bile bu kavgada bile yorum yapmanız bence haksız yani. Özellikle chatten hiç tanımıyorsunuz oğlum. Hiçbirini tanımıyorsunuz. Yorum yapmanız haksız bence.
Ben şunu söyleyeyim. Ve Volt'un en kötü döneminde bile adamlar yanında bırakmadı. Elinden tuttular. Ne gerekiyorsa yaptı. Hani gerçekten abilik yap. O yüzden o konuyu geçiyorum. Şu konuya gelelim. İkisi arasındaki muhabbet çözüm muhabbeti de ben yalan makinesi diyorum. Oturup konuşulması lazım.
Hadi LoL girelim artık.
Sen hiç konuşma.
<chuckles>
Valentine'i izledik. Aa beyler bir şey diyeyim size. Akıllarına gireyim mi? Şey diyeyim mi? Ay Allah, Orkun Işıtmak videosuna çıkman lazım. Diğer türlü olmaz. Yoksa yok yani havada kalıyor her şey. Ve çok sağ